Selamünaleyküm dostlar, ben Murat Öz. Gurbetten Ege'ye Göç kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün Köyceğiz. Köyceğiz'e bağlı, Beyobası bağlı Yuvarlakçay'ı size tanıtıyorum. Burası mükemmel bir yer, doğa harikası bir yer. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Burada da bir restoran var arkadaşlar. Şöyle işletmeci arkadaşımız orada. Burada sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği veriyorlar. Buralarda park yeri, duşakabinleri ve şu gördüğünüz buraya da set yapmışlar. Suyu burada havuz gibi şişirmişler. Burası sordum 3 metre derinliğinde ve su da çok harika, tertemiz, pırıl pırıl, berrak. Buraya yerli ve yabancı turistler geliyor burada. Hem serinliyor, hem çayını hem kahvesini, yemeğini yiyor. Güzel bir yer. Çam ormanlarının içinde tertemiz, pırıl pırıl bir yer. Ve bu sudan da içiliyor ayrıca, onu da söyleyeyim. Mükemmel doğa harikası Yuvarlakçay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da Belçikalı bir yabancı turist geldi. Yani şöyle söyleyebilirim. Mükemmel bir yer. Tertemiz.
Oh, j'ai jamais vu ma voiture comme ça.
Şöyle biraz orman kısmını da göstereyim size.
Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yani beğenilmeyecek bir yer değil. Herkesin gelip görmesini tavsiye ettiğim bir yer. Aileyle gelinecek sakin bir yer. Şöyle biraz gölgeye geçeyim. Ve şu suyun berraklığını şöyle göstereyim biraz daha. Muhteşem. Şöyle biraz da yukarıya doğru çıkayım. Buraya ulaşım karayolundan çok rahat yapılıyor arkadaşlar. O bilgiyi de vereyim. Burada da alabalık varmış galiba. Onu da sordum. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Ülkemizin her köşesi cennet maşallah. Hele hele bu Yuvarlakçay. Doğa harikası. Sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Muhteşem. Bu Yuvarlakçay'da ara ara restoranlar var. Böyle manzarayı göstereyim. Ormanı. Evet arkadaşlar. Size bugün birazcık olsa Yuvarlakçay'ı tanıttım. Beğendiyseniz beğen tuşuna abone olmanızı rica ediyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi az olsa biraz daha şöyle göstereyim ve videomu kapatacağım.